Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere haftalık videoyu anlatacağım. Yine gün gün burç burç. Aynı zamanda da Instagram hesabımdan da deprem paylaşımları yapıyorum. Dualar, e, dualar zinciri, aynı zamanda gerekli olan paylaşımları oradan takip edebilirsiniz. Neslihan Şirin Instagram hesabım, bütün sosyal medya hesaplarım bu videonun altında bulunmakta. Üç etkileşim istiyorum. Öncelikle abone olunuz. Abone olmadan izleyenlerin çok fazla olduğunu görüyorum kanalımda. Abone olun, zil tuşunu açınız ve aldık kabul ettik derseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda da beğeni yaparsanız bu videomuz öne çıkar. Geçen hafta mucizeyi bekle diye yazmışım. Başlık atmışım. Evet, mucizeyi bekle. Arkadaşlar işte Uranüs'ün olduğu yerde mucizeyi beklemek için önce bir olumsuzluğun olması gerekiyor. Bir olumsuzluk oldu ve içinden e, canlı olarak kurtulanlar da bir mucize oldu. Bunu böyle değerlendiriyorum. Lütfen oradaki neler söylemişim, e, siz hayatınızda neler yaşadınız ve aynı zamanda da bu haftaya çok dikkat ederek yine devam ediyoruz. Öncelikle olumlamamıza bakacağız. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda biraz ertelesek de Sirius sınıfı hala toplanmaya devam etmekte. Şubat sonu veya Mart başı gibi yapacağız bu vahim olaydan dolayı. Yine üçüncü gözünüzün açılması, bazı şeyleri çok güzel değerlendirmek ve başkalarına da şifa olabilmek istiyorsanız gerçekten Sirius sınıfıma katılmanızı öneriyorum. Aynı zamanda da beni takipte kalırsanız çok sevinirim. Değerli ruh dostlarım, sizler benim ruh dostlarımsınız. Evet, bakıyorum. <laughs> İnanılmaz derecede. Bakın bakmadan bakmadan şöyle alıyorum ve iki tane çıkıyor arkadaşlar. Her şeyin çözümü var diyor. Ölümden gayrısının çözümü yok tabii ki. O da diğer dünyaya ışık olarak, başka bir beden olarak gitmektir. Ölüm bir yok oluş da değildir. Karmayı anlatıyor. Evrene gönderdiğin bütün enerjiler sana döner diyor. Karmadan, karmadan biz bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Üzülmeyin diyor aslında kartlar. Etrafımda var olmasını istediğim bütün olumlu duygu, düşünce, zenginlik ve huzuru kendime çekiyorum. Olumsuz tüm negatiflik, negatif enerjilere karşı da kendime bir zırh oluşturuyorum arkadaşlar. Bunu lütfen tekrar edin. Ve aynı zamanda çözüm. Sabırlı olduğun takdirde çözümlenemeyecek hiçbir zorluk için üzülme. Kendine inan. Çözüm gelene kadar eğlen. Canın ne istiyorsa yap. Anlayışlı ol. Kendinden emin ol diyor bu kart ve olumlama geldi. Kendime olayları kavrama izni veriyor. Bana uygun derecede düşen e, sorumluluklarımı alarak maddi manevi çözüme ulaşıyorum. Arkadaşlar birinci çözüm, hiçbir zaman hiçbir müteahhite güvenip artık katlı katlı binalardan almayacağız. Yani bunlar iş yapamayacakları süre içinde sizi kandırmalarına imkan vermeyin. Gerçekten bunu söylüyorum.
Ve aynı zamanda çözümün biri bu. Köy evinizde oturun. Bir dam, ahşap damda oturun ama böyle binalar tehlikeli. Fay hattı üzerinde olup olmadığını o apartmanın özellikle fay hatları sokak sokak, mahalle mahalle bile şu anda bulunabilir. Google'dan bakın, bir yerden araştırın, bu can. Ondan sonra ya da alın. Çok güvendiğiniz insanlardan, bütün müteahhitleri aynı kefeye koymuyorum. Çok güvendiğiniz insanlardan alın. Bu çözüm bunlar arkadaşlar. Çözüm bunlar. Gerçekten çözüm bunlar. Çünkü biz fay hattının boydan boya geçtiği bir ülkede yaşıyoruz yani. Evet arkadaşlar, çok üzücüyüz ölenlere, üzüntülüyüz ölenlere. Rahmet kalanlara, selamet, bir an önce kurtulmaları için e, Rabbim eğer var ise de göçük altındakilere bir an önce ulaşılması dileğiyle e, Uranüs videosu çektim. Onu muhakkak izleyiniz. Bakın Uranüs videosunu hemen bu e, alta linkini koyacağım. üç yıl daha Uranüs çok tehlikeli. Çok tehlikeli açılarda da oluşacak. E, ve sizin hangi evinizde yıkımlar yaratabilir? Lütfen onu izleyin, olur mu? Şimdi Oğlak da Plüto'da, bakın Oğlak da Plüto'da iki bin yirmi beşe kadar bu iki enerji çok büyük bir enerjiyi zaten açığa çıkarıyor. Plüto yıkım ve toplu ölümlerin gezegeni. Bunu da unutmayalım. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Videonun başını lütfen izleyin. Şimdi burç burç bir bakalım bakalım. Sevgili Koç burcu, pazartesi günü anılar var. Her zaman tabii ki olumlu diyemiyorum. Eski anılar. Aynını yaşıyoruz ve bu karma kartıdır. Sen de üzülüyorsun, aynını yaşıyorsun. Evrenden kendine pazartesi günü çiçekler ve armağanlar bekliyorsun. Bu sana geliyor, yardım geliyor. Bakın, yardım geliyor. Salı günü her kim eğer yardım bekliyorsa, koç yükselen koç, bu maddi olur, manevi olur, aşk olur ama aşkın ne kadar değersiz olduğunu, ölümün karşısında bir hiç olduğunu anladınız değil mi? O beni terk etti, bu benden gitti diye lütfen artık üzülmeyi de bırakmayı öğrenmemiz lazım. Biliyorsunuz bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Ve tılsım altılısı size bir yardımın geleceğini gösteriyor. Çarşamba günü üzücü ve sanki peri perişansınız. Perşembe, çarşamba, perşembe. Aman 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 arkadaşlar. İşte e, sağlık kaybetmişsiniz, kayıplar vermişsiniz ama canınız sağ hoş ve bakın gereken yardımlarla karşılaşıyorsunuz. Çarşamba, perşembe, cuma günü bütün bu üzüntüleriniz yine karma çıktı. Mucizevi şekilde. Çarşamba, perşembe ve cumaya açtığım karta bakar mısınız sevgili Koç burcu? Mucizevi şekilde güzelliklere kavuşuyorsun, hiç merak etme. Geldik efendim Boğa burcumuza. Sevgili Boğa burcumuzda hemen bakıyoruz. Sevgili Boğa burcumuz ermiş kartı çıktı.
Ermiş kartı bize şeyi anlatıyor. Özgürlüğünü istediğini, kara kara düşündüğünü, kontrolsüz enerjiler salı günü var, dikkat et. Yine yıkılan kule bize neyi anlatıyor? Bir yıkım yaşadığını. Çünkü karmayı yaşıyoruz. Bir insan üşüyorsa sen, dünyada bir insan üşüyorsa sen mutlu olamazsın diyor bize karma. Yani burada ister deprem bölgesinde olsun ister olmasın bütün boğa burçları çar-, çarşamba ve perşembe bir soğukluk, bir yıkımla uğraşıyor. Bireysel bazda deprem bölgesinde değilseniz de hayatınızdaki yıkımlara dikkat edin. Hemen açıyoruz. Bir mahkeme, bir yasal işlemleri olabilir ya da kurtuluş olabilir. Yurt dışındaysanız da beni izliyorsanız da üzülüyormuşsunuz. Evet, tek kartmış bu. İkisi için yine kurtarma sanıyorum en başında başladı kurtarmaları. Çünkü enerji böyle olumsuz ve kartlara bakın. Daha Koç ve Boğa'da bütün olumsuzluk kartlar çıkıyor. Ruhi durumunuz çok kötü. Barış istiyorsunuz. Bakın çarşamba, perşembe anlattım zaten. Bir mahkeme kartı sizi bu duygulardan kurtarıyor. E, Cuma günü kararsız kalıyorsunuz. Cumartesi, pazar yalan dolana maruz kaldım diyorsunuz. Ama barış ve huzurun geldiğini, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Elim ayağım tutmuyor arkadaşlar. Yani e, bu şekilde bakıyorum. Beni mazur görün gerçekten. Bütün enerji olarak bakıyorum. Evet, İkizler Burcu. Bakın, e, mutluluk var. Sizler de mutlusunuz. Çünkü burada paranız da geliyor akan. Ailevi mutluluk görüyorsunuz. Bir kurtuluş görüyorsunuz. Kurtulanlara da seviniyor olabilirsiniz. Kişisel bazda deprem bölgesinde değilseniz de kendi ailenizde bir kutlama, bir enerji. Düğün, nişan, bayram sevinçleri yaşıyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe arkadaşlar ya, ikizler. Yani ailem mutlu bir arada diye bir şeylerin değerini bilmişsiniz. Evet bakın, canlılık istiyorsunuz. Cuma günü ilahi yardım, göksel yardım. Cumartesi şans üstüne şans. Pazar günü yıldız. Arkadaşlar bir şeylerin çok farkına varmışsınız sevgili İkizler Burcu. Pazartesiden Cuma'ya sevinç var, şans var. Daha fazla konuşmuyorum üstüne. Anlatmıyorum yani. Bu kadar güzel. Al. Zafer de senin olmuş. Pazartesiden cuma, pazara kadar yani haftanın her günü bu kadar mı güzel çıkar? Şükür enerjisi yap, şükür et. Bazı şeyde canının da kurtulduğuna yahut da yani Allah'ım bana vermediklerine şükür ediyorum da diyebilirsin. Çok güzel çıktı. E, Yengeç Burcu, yolculuklar düşünüyorsun. Araba kartı çıkmış, arabayla ilgili bir şeyler düşünüyorsun.
Enerjin had safhada, beni bile patlattı. Salı günü güneş kartı var. Güneş gibi parlıyorsun, sıcaklık var, muradın oluyor. Çarşamba günü bolluk, bereket, hamilelik veyahut da insanların bolluğu, bereketi ve ben burada bir yardımlaşma enerjisi görüyorum. Çünkü bu bolluk, bereketi paylaşmak bir imparatoriçe ne yapar? Halkına yardım eder. Sen burada bir paylaşım yaşıyorsun. Ve aynı zamanda Aziz kartı, grup çalışmaları, evlilik perşembe günü. Bakın her şey çok güzel. Cuma günü bir anaçsın ki yani yol bile düşünüyorsun ya da gittin. Oralara gittin. Güzellikler yarattın kendine. Karmanı temizledin. Çok güzel yengeç. Yani bu bakın rüyalarla sana bir şeyler gösterilecek. Ve su grubu kendin, ikisi de kendin çıktın. Su kraliçesi ve su kralı çıktı. Yani bu kadar mı güzel olur? Her şey yolunda gidiyor ve güzel gidiyor. Bunu da lütfen bir kenara yaz. Cuma, cumartesi, pazar devlet yardımı. Ee, bunu iyimserlik için söylemiyorum. Yaraların bir nebze sarılıyor arkadaş. Yani burada sevgili yengeç lütfen şükür enerjisinde bulun. Evet, şimdi geldik efendim sevgili ve şans geliyor yengeçlere. Sevgili Aslan burcumuz, burada güzel bir enerji var. Bakın, dualarının kabulü bir teklif ve kısmetli bir teklif. Yani burada sana geliyor, diyor ki ben diyor sana diyor kısmetli bir teklif yapıyorum yani diyor. Lütfen kabul et diyor. Salı günü acayip derecede akan bir para bolluk var. Çarşamba günü değneklerin e, şeyi dokuzlusu, korkuyorsun her şeyden ama sebepsiz. Depremden mi korkuyorsun? Sebepsiz. Bir şeylerden özel kişisel bazda sebepsiz. Her şey senin istediğin gibi olacak. Devlet yardımı, soğukluk var. Hayattan biraz yaşamaktan çarşamba, perşembe günü ve cuma günü de öyle çıktı. Soğuyabilirsin veyahut da bir şeyleri çok düşünebilirsin ama yani bu güzelliklerle geliyor. Bunu da lütfen kabul et, aldım de. Yani bu korkuların bile seni korumak amaçlı evren veriyor. Şimdi sevgi, aşk bunlar bir duyguysa korku da bir duygu gerekiyormuş. Ve aynı zamanda işte bakar mısınız size gelen karta? Farklı düşüncelere sahip oluyorsun. Hayallerin varsa bir an önce yapmayı, gerçekleştirmeyi düşün. Bugün varız, yarın yokuz gibi düşünüyorsun. Ve aynı zamanda beklentiye girmişsin. Benim yaptığım paralar, olumluluklar, yardım yapacağım, enerji ve nasıl yapabilirim diye de düşünüyorsun cumartesi, pazar. Kişisel bazda kendi hayatında da yardımlaşma ve paraların beklentisi var. Fakat bu hafta kesinlikle şükür enerjisinde bulun. Ermiş kartı da zaten senin dini inanç ya da neye inanıyorsan pazar günü ona dönmeni gösteriyor. Hayallerini gerçekleştir Aslan Burcu bu hafta. Böyle bir enerji çıktı. Bir yerden başla. Sadaka ver. Sadaka bile ömrü uzatır. Bilesi fazla sadaka ömrü uzatır. Şimdi arkadaşlar Başak Burcu'na geldik. Pazartesi kutlamaların var. Kişisel bazda bir başarı kazanma ya da yine depremle ilişkilendirirsek de yine kutlamalarım var. O bölgedeki insanlar için de açıyorum. Belki burada beni bir izleyen vardır telefonundan. Bir umut kapısı yapan vardır. Sevgili Başak, ve burada bak kendin çıktın dualarla salı günü. Devlet yardımıyla normal kişisel bazda da bolluğu bereketin sana geldiğini anlatıyor salı. Çarşamba, perşembe alın bakın arkadaşlar. Bir mutluluk, nişan, düğün, bayram, ne istiyorsanız, kafanızda ne varsa çok büyük göksel yardım perşembe günü ve bir çatı altında mutlu olduğuna ve sağ olduğuna sevinebilirsin. Bazıları da böyle. Ve efendim cuma günü Ee, burada hayalleriniz var. Farklı birilerinden farklı bir şeyler duyup da üzülebilirsin. Bak o da var, hayallerin de var. Aynı zamanda cumartesi günü kupa kraliçesi, bir su grubundan yardım, rüyalar görüyorsun. Sevgili Başak, yardımlaşma yap. Yani burada gerçekten yardımlaşma yap. Ve sen pazar günü, cumartesi rüyalar var. Pazar günü bir grup çalışmaları içine giriyorsun. İş yerinde olsun, yardımlaşmak anlamında olsun, insanlarla bir araya gelmek istiyorsun ve bunu yapmak istiyorsun ve yapacaksın işte. Bütün hafta bunun belki e, önlemini nasıl yaparımını düşünüyorsun. Ben de kaldırayım kendimi, bir yardım yapayım diyorsun Başak, mental anlamda. Ee, ve burada bir tek cuma günü hayallerinin yıkılması çıkmış. E, kişisel anlamda da her şey çok güzel gidiyor. Evren sana çarşamba, perşembe bir göksel yardım veriyor. Bunu kafana sok. Geldik efendim terazi burcumuza. Sevgili terazi burcumuz, bakın pazartesi günü güvenli, sağlam üç tane olanak var. Ee, her şeye rağmen nasıl güzel çıkıyor görüyor musunuz? Umutlar tükenmiyor çünkü insan hani bir e, hayatta kalsa bile yaşama sarılıyor. Gelecek olan hastalara, o oradaki insanlara yardımımız tabii ki hiç bitmeyecek. Yani yıllar geçse de orası deprem bölgesi artık. Tabii ki şu an çok kaos var. Gideceğiz, yardım edeceğiz. Pazartesi böyle üç e, şey var yani olanak var. Salı günü ailevi bir kutlama var arkadaşlar. Ailevi kutlama, kupaların onlusu. Çarşamba günü bakın önünüzde e, sanki ağır bir sorumluluk var teraziler. Önünü göremiyorsun. Görüyorsun, hedef uzaklaştı diyorsun yani bir nebze. Perşembe günü hiç hedef uzaklaşmamış arkadaşlar. Hedef sizin ayağınıza geliyor ya.
Yani burada bakın Perşembe günü şanslısınız, eteklerinizde paralar ve şans size geliyor. Siz de bunu şükür edin, sizden daha az şanslı olanlara yardım et der bu kart. Ve Cuma gününe bakar mısınız? Toprak elementinin bolluğu, bereketi ve size bir fırsatı var. Bu bakın aşk olarak bakanlar vardır hala. İş olarak bakanlar, ekmeğini kazanmak isteyenler, sizler de böyle bakabilirsiniz. Sağlamlık var. Cumartesi karmayı yaşayacaksın. Yani karmada bir mucizeyi yaşayacaksın. Pazar günü güzel olumluya giden beklentiye giriyorsun. Ve sevgili terazi, senin şu ailevi mutluluk ve şu geleceğe sağlam bakış zaten kurtarıyor. Senin şu şans kurtarıyor. Dikkat et, Venüs çok hareketli bir gezegen. Sen bir Venüs'sün. Evet arkadaşlar, paylaşmayı bil. Bol sadaka e, belayı defeder ve ömrü uzatır. Evet arkadaşlar, şimdi geldik akrep. Akrep bir kere yıkımı yaşıyor zaten. Yani kuleleri yaşıyor zaten. Şimdi kurtarma yapacağız. Muhtemelen Akrep Burcu e, şu an tutulmalarla birlikte ve aynı zamanda bir korkuyu yaşıyor. Bu tutulmaları atlatıyorsun artık. Kişisel bazda ve de yine deprem bölgesindeki insanlar böyle düşünebilir. Hadi bir kurtarma yapalım. Arkadaşlar tasasız olun. Çok takıntı yapmayın. Derinlere inmeyin. Fazla şey yapmayın. Yani burada diyor ki size evren, çok fazla şeysiniz yani çok fazla e, ileriye bakıyor, bakıp yarına çıkacağımızı Allah biliyor, derinlere düşünmeyin. Yıkıldı mı bina? Farazi söylüyorum. Yıkıldı mı ümitlerin? Tekrar inşaat yapmaya başla. Senin bu gücün var. Salı günü çok ümitlisin, çok. Bak burada neler neler var. Güzel. Her yerden güzel haberler. Aşkta, işte, parada, ümitler ve grup çalışmaları çarşamba günü. Ben burada ümit satmıyorum. Kart neyse gösteriyorum. Gözünüzün önünde açıyorum. Grup çalışmaları Perşembe günü toprak grubundan, devletten yardım. Artık neyi ne istiyorsan yani. Bakın bir sürü burada kart açmışım. Ee, Perşembe günü yardım ve fırsat. Cuma günü işte zafer ve kurtuluş ve herkese ilan etme. Cumartesi günü bakın arkadaşlar elime böyle geldi. Cuma ya da cumartesi lütfen güvensiz olduğunu düşünme. Lütfen hiçbir şey bana gelmez deme. Bak paylaşmayı bil akrep. Bak ver, senden daha şanssız olanlara ver. Cimri tutmuş, güveni de paylaş, parayı paylaş, e, konuşmayı paylaş, derdini paylaş. Pazar günü çok üzüntülüsün, bir ayrılık acısı ve bir haber alabilirsin. Çok olumsuz enerjiler ve dedikodular var. Aynı zamanda bir güzellik var ki atlatıyorsun pazar günü. Hiçbir şekilde bunu böyle düşünme. Atlatıyorsun pazar günü. Yani güzel bir kupanın içinden bir şey çıkıyor. Böyle balık çıkıyor. Ee, ve aynı zamanda da Öyle böyle bir şey değil ki e, dalgalı denizler gibisin arkada. Ama çok güzel bir teklifle, kısmetle açılacak ruhun rahata eriyor. Evet sevgili yaya geldik şimdi. Sevgili yay burcumuza bakıyoruz. Sevgili yay burcumuza bakıyoruz. Sevgili yay burcu, pazar günü, pazartesi günü çok büyük bir dünya karma çıkıyor. Çok sevineceksin, çok. Yani bir şeyler sevgili yay burcu, sevgili yay burcu, çoktandır ve yükselen yaylar, ay burcu yay olanlar, çoktandır sizlere böyle güzel bir hafta açılımı olamaz. Olamaz. Yani burada dünya mucize mucize üstüne mucizeler gibi bir şeyler olacak. Çalışmalar yapacaksın. Haberler alacaksın. Bilge kişi olacaksın. Salı günü yıldızlaşacaksın. Tepeye çıkacaksın. Artık böyle şifalanacaksın. Şifa dağıtacaksın. Bu kadar söylüyorum. Çarşamba günü muhteşem kupaların dokuzlusu. Artık sana mucize Süleyman kartı. Artık sana ne diyeyim arkadaşlar, pazartesi, salı, çarşamba gösterecek kart yok. Gösterecek kart kalmadı. Tarotun en güzel kartları bunlar. Ve efendim artık karıştı ama bütün hafta çok güzel. Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akışta olan paralar. E burada bakın cuma günü hamilelik kartı bir e, güzellik var. E, kadınlardan gelecek olan bir enerji var. Ve hamilelik bebek isteyenlere bebek var. Yahut da devlet yardımı var. Ve cumartesi pazarda harıl harıl çalışıyorsun, güneş gibi parlıyorsun. Arkadaşlar günler karıştı, hiç önemi yok. Hepsi birbirinden güzel kartlar. Yani Allah'ım karmada gerçekten bunu söylüyorum. Yay burçları çok çekti. Allah'ım yükselen yaylar özellikle söylüyorum. Güneşi yayda çekti. Sizin karmanızda alamadığınız ne varsa geliyor, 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 geliyor. Artık bunu bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Evet, hemen bakıyoruz bakalım. Sevgili Oğlak, pazartesi günü Aslan Yay Koç, bir vakit kalmış devlet yardımı. Salı günü aşk, evet demek, bir güzellik ve e, kurtuluş, diriliş, ilahi göksel yardım da var. Burada bak bir melek var. Göksel bir kutsuyor sizi. Aynı zamanda çarşamba günü kuleye hemen açalım bir kurtarma. Aileyle ilgili bakın Oğlak burçları aileyle ilgili özellikle bir e, olay olabilir. Bunu hiç böyle bir şeye bağlantı yapmak istemiyorum yani. Hiçbir şeye bağlamıyorum bunu. Üzerinde ailevi kutlama çıktı bitti. Kutlamayla geçirdiğiniz bir gün olsun. Perşembe günü işte kafamda Oğlak Burcu'nun, bakın Oğlak Burcu'nun sembolü çıktı.
Şimdi e, yalana dolana da bir dikkat edin yine. Perşembe günü çok güzel devlet yardımı ve sana aileden birileri de yardım edebilir. Yani bu derece güzellikte bir şey çıktı. E, Perşembe günü güzel bir yardım. Paralı pullu. Aynı zamanda Cuma günü bu da devlet yardımı, sevgi, anlayış, tolerans, kişisel bazda da böyle şeylerle karşılaşabilirsin. Korkma cumartesi günü. Bak o gün neyden korkuyorsan bak bunu not al oğlak. O gün bir korku geldi, Neslihan ablam söyledi. Korkacağım ama geçmişte kaldı. Korkmuyorum. Evin katlı katlı mı? Korkmuyorum. Çünkü sebepsiz korkular. Pazar günü ise e, bakın burada öyle böyle düşünceler, özgürlük. E, aynı zamanda Ermiş kartı ilahi anlamda kutsandığınızı ve dinen olsun neye inanıyorsanız da güzel bir kutsamayla karşı karşıya olduğunuzu inançlarınızla başaracağınızı gösteriyor sevgili Oğlak. Hüzün yok bu hafta, güzel çıktı. Evet, şimdi geldik Kova burcumuz. Bir, haftanın pazartesi barış. Barış antlaşması, güzel bir su grubu. Yani burada e, arkadaşlarından yardım görebilirsin. Bir hareketli, çok yoğun hareketli bir gün pazartesi. Yine devlet yardımı, askeri, polis ve devletten gelecek olan bolluk, bereket, yardım. Çarşamba günü harika bir bekleyiş, olumluya gidiyor. Ne istiyorsan o oluyor. Evet, Perşembe günü bekleyeceksin biraz daha. Mücadelen çıktı arkadaşlar. Kova burcu kalabalıklarla bir mücadele ediyor. Evet, bu arada Perşembe günü de bu mücadele e, kalabalıklar içinde oluyor. Yani sen yukarıdasın bak, kazanıyorsun. Cuma günü tasasız ol, parayı alıyorsun, parayı veriyorsun ya da ödemen gerekenleri yap, dalgalı deniz gibisin. Cumartesi, cuma günü böyle tasasız ol, hiçbir şey için önemi yok. Bu saatten sonra yaşamın önemi var. Dedikodu, kontrolsüz enerji. Cumartesi günü birbirine girme. Bu ailevi olabilir ya da gittiğin, bulunduğun oradaki alanda böyle bir şey çıkarsa da Allah'ınızın aşkına sakin kalın. Sakin bir yardım bölgesindeyseniz özellikle kısıtlı hissediyormuşsun pazar günü kendini ama sen öyle değilsin. Üç olanağın var. Yani burada diyor ki iş değişikliği yapabilirsin. Aşkında, evliliğinde, her şeyinde yani böyle bir yenilenme bir şey olabilir ama sen her şekilde diyor üç tane olanakla birlikte yola ileriye devam edersin diyor. Bu kadar güzel de çıktı, siz merak etmeyin. Evet sevgili Kova burcundan sonra sevgili Balık burcumuza da bakalım bakalım. Sevgili Balık burcumuz Araba kartı sizlerin cesaretli bir yola çıktığınızı gösteriyor. Çok güzel, arabayla ilgili ya da kararsızsınız ama cesaretlisiniz. Burada komuta sizde, unutmayın. Güzel bir karttır. Salı günü güneş gibi parlayacağınızı, yıldız gibi parlayacağınızı, şifalanacağınızı. Hayattan sakın soğumayın çarşamba günü. Bakar mısınız burada bir böyle soğuma, kalabalıklar içinde yalnızlık, ilahi göksel yardım var. Bunu söyleme, sakın böyle hissetme. Çünkü perşembe gününün şansına bakın. Bu nedir? Bu nedir? Eteğinizde paralar, az daha şanslı olanlara şans verin. Sizin şansınızdan yardım edin. Sadaka verin. Az sadaka belayı savar ve sadaka ömrü uzatır. Alın cuma günü kısıtlılık yine çıktı. Duygular bir ileri bir geri. Kısıtlısınız. Yardım edeceksiniz. Belki paranız yok bakın. Tutuyor, tutmak zorundayım diyorsunuz. Belki veremeyeceğim diyorsunuz. Ama ben de size diyorum ki bu iki ise birini ver. Bak o sana iyi gelecek. Ve cumartesi günü grup çalışmaları yapacaksın. Emeğini koy ortaya. Pazar günü mahkeme kartı, bir kurtuluş, diriliş, canlılık, sevinç, yurt dışı işleri. Yani sevgili balık, yıldız gibi parlıyorsun. Çok burca göre çok güzeller çıktı. Merak etme, karamsar olma. Yıldızsın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine diğer haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.